Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık zeytin ezmeli ekmek tarifi paylaşacağım. Sizler dilerseniz dilimlenmiş zeytinle de hazırlayabilirsiniz. Ben daha önce kendi zeytinlerimizden yapmış olduğum ezmeyi kullandım. İlk olarak ılık sütün içine mayayı koyup karıştırarak yoğurma kabına alıyoruz. Üzerine ılık suyu ve sıvı yağ koyup 1-2 kez karıştırdıktan sonra 3 bardak kadar un, tuz, 2 yemek kaşığı şeker ve 1 yemek kaşığı sirkeyi koyup spatula ile karıştırıyoruz. Sonrasında hamurun kıvamına göre kontrollü olarak un ekleyip yoğurma işlemini tamamlıyoruz. Ben burada 7 bardak un kullandım. Hamurun üzerini hava almayacak şekilde streçle kapatarak 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Ortamın ısısına göre mayalanma süresi daha az veya daha fazla olabilir.
Hamuru parmak uçlarımızla uzun kısmından başlayarak içe doğru sıkıca rulo yapıyoruz. Diğer hamurlara da aynı işlemi yaparak aralıklarla yağlı kağıt serili tepsiye koyuyoruz. Hamur yağlı olduğundan dilerseniz yağlı kağıt kullanmayabilirsiniz. Yarım saat tepsi mayası için beklettiğimiz hamurun üzerine yumurta sarısı sürüp çörek otu serperek 170 derecede altı üstü iyice kızarana kadar yaklaşık yarım saat pişiriyoruz. Fırından çıkan zeytin ezmeli ekmekler ılınınca iki parmak genişliğinde kesiyoruz. Bu kısımları kameram kaydetmediği için gösteremiyorum. Evet arkadaşlar, zeytin ezmeli ekmekler artık servise hazır. Tarifimi beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve daha sonraki videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.